Arkadaşlar ben Betül için video attım mı? Attım. O diyor ki sen bana video atmadın. Ve Kedilerimle bir günün yedinci bölümündeyiz. Değil mi? Hep arkadaşlar hep kameraya gelince solgun oluyor. Ben elimi koyunca bile gelmiyor. Daha demin elimi koyunca gibi ama hep kameralara solgun oluyor. Yani bu. Hani bu kedi al. Kedi geldi koştu. Run. Çünkü bizden çok sürprizler. Evet arkadaşlar bu bölüm birazcık kısa olabilir ama birazcık da yani doğayla ilgili olabilir. Mesela şu bitki güzelliğine bakın. Özellikle şu bitki pembe. Ve bu bitki çok seviyorum. Hep boyuma göre var. Şimdi bak bu da boyuma göre. Ama hep yemişler böcekler veya karıncalar. Bu sanki büyük orman yaprakları olur ya, onlar gibi. Elimden bile büyük büyük. Ve dikenli. Çoğu dikenli. Aha böcek gördüm onun üstüne gezen. Neyse. Burada da kırmızı solmuş çiçeklerimiz var. Aslında solmamış. Yaprakların çoğu eskimiş. Burada da bir ormanımız var. Şurada bir tanecik şey yaprağımız var. İncir ağacı. Fidesi. Ve arkadaşlar burada biberlerimiz var. Ve biber çiçeği. Gördüğünüz gibi biber çiçeği. Gri şeyli. Burada biberlerimiz var. Çeşitli boyutta. Ve arkadaşlar size en iyisi ben bir ayağıma bir şey girdi ama ne? Taş girmiş. Bakın şu sarı olan. O girmiş. Neyse. Sonra fındım kesin gitmiştir. Evet. Tabii Cengiz'den giderse o hiç hepten gider. O salak kedi hep yani hep Cengiz'den. Bakın gitmiş yukarı. Hiçbir izi yok. O yüzden operasyon başlasın. Tivit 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 tivit. Kapı açık. Bu iyi. Çok iyi bir servis hatta. Dırıt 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 dırıt. Dırıt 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 dırıt. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız bir like geçin, iki like olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.